Kıyas Podcast'in Türkiye'yi en çok gezen iki üyesi var karşımda şu an. Acıpayam.
Denizli.
İlk puanı Emirhan alıyor.
Ya.
Emirhan alır ya bu oyunu.
Benim müdürüm Acıpayamlı.
Slumdog Milyoner olmuş yankı. Kusura bakma. Kovancılar.
Kovancılar. Muğla.
Değil.
Malatya.
Değil.
Yani arıcılığıyla e, meşhur e, şeyi söyleyebilir miyiz?
Aa, iyi güzel mantık ha. Elazığ.
Aa, Kovancılar, Elazığ.
Bravo. Elazığ.
Tipi de verdik.
Emirhan iki sıfır öne geçti. Çavdarhisar.
Çavdarhisar. Aydın.
İç Anadolu olabilir mi?
Değil.
Çavdarlı bir yer. Aydın değil ya.
Konya.
Değil.
Ee, Uşak.
Değil.
Manisa.
Değil.
Yok İç Anadolu ya. Yok yok İç Anadolu. Kırşehir.
Şimdi mu?
Değil.
Kırıkkale.
Değil. Bunu bilen çıkmadı. Çavdarhisar Kütahya'nın bir ilçesiydi.
Hmm.
Ha, yaklaşık etrafına geliyorduk.
Evet.
Derepazarı.
Adapa olmadı.
Bu da Karadeniz olabilir ama ya.
Derepazarı.
Yok Amasya mı?
Değil.
Trabzon.
Değil.
Sinop.
Samsun.
Artvin.
Kocaeli.
Bunu da bilen çıkmadı.
Zor.
E, Derepazarı Rize'nin bir ilçesi.
Neresiymiş? Ha, Rize ya.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Abi İkizdere var, İyidere var, bir sürü dere var orada.
Yaklaşmışız abi gidiyor. Aynen abi. Dereoğlu dere yani.
Dedim bu kadar da dere yoktur dedim ama
Rize.
Mecitözü.
ben bunu biliyordum ya.
Mecitözü. Antalya.
Değil.
Ordu mu?
Değil.
Adana.
Değil.
Yok oralar değil ya. Daha böyle Ankara İzmir arasında bir yerde olabilir.
İpucu vermek istiyorum. Bir çereziyle ünlü bir yer.
Çorum.
Bravo.
İşte bu be. <laughs>
Torul.
Torul.
Gümüşhane.
Bravo.
Bunu nereden biliyor bu ya?
Emirhan. Gümüşhaneli tanıdıkları vardır belki.
Gümüşhaneli sevdiklerimiz var.
Bu bölümün kazananı Emirhan oldu.
Siz saydıklarımızdan hangilerini bildiniz? Yorumlarda buluşalım.